Herkese merhaba arkadaşlar, Yaşamın Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, yapımı çok kolay ama çok gösterişli, şık bir model göstermek istiyorum. Şimdi ilk etapta beyaz renkli ipimizle başlıyoruz. Daha sonra bu iki rengimizi kullanacağız hanımlar. Şimdi hep beraber yapım aşamalarına başlayabiliriz. Eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, destek amaçlı abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videodan haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Şimdi ilk olarak beyaz ipimizi alıyoruz. altı tane zincir yapalım hanımlar. Çektiğimiz zinciri halkaya dönüştürelim. Böyle kaydırma tekniğiyle bir halka elde ettim. Bir zincir çektim. Şimdi halkanın içerisine fıstık yapıyoruz. Yaptığım fıstığı kapattım. Araya iki zincir çektim. Tekrar aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Yine halkanın içerisine fıstık yapıyorum. Bu şekilde hanımlar halkanın içerisine altı tane fıstık dolduralım. Evet hanımlar, halkamızın içerisine bu şekilde altı tane fıstık doldurduk. Şimdi iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine kaydırma tekniği geçtim. Bakın arada ikili zincirimiz vardı. Buraya bir sık iğne yaptım. Şimdi buraya yine kapalı bir fıstık yapıyorum. Fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Şimdi aşağıya inerek buraya da bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Bakın. Tekrar iki zincir çektim. Sıradaki zincir yuvasına geçiyorum. Buraya yine kapalı bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Aşağıya ikinci fıstığı tamamladım ve ikisini birlikte kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Sıradaki zincir yuvasına kapalı bir fıstık yapıyoruz. Bir zincir çektim. Fıstığın tepesine bir fıstık. Aşağıya yuvaya bir fıstık.
Ve ikisini birlikte kapattım. Araya iki zincir çektim, devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. İki zincir çektim. Bakın ilk fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincirimi çektim. Şimdi tekrar buraya bir fıstık yapıyoruz. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık, aşağıya bir fıstık. Bakın iki tane fıstığımız var. Üçüncü fıstığı da tam köşeye yapıyoruz hanımlar. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi buraya ikili fıstık yapıyoruz. İkisini birlikte kapattım. Araya yine iki zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın sıradaki fıstığın tepesine bir tane kapalı fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar kapattım fıstığın tepesine bir fıstık, aşağıya dibine bir fıstık, bir ileriye tam köşeye bir fıstık ve üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar kapattım fıstıkların tepesine bir fıstık, köşeye bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Araya iki zincir çekip devam ediyoruz. Bakın fıstık sayımız ikiye ulaştı hanımlar. Sıra sonunda tekrar buluşalım. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldik. İki tane zincir çektim. Sıradaki fıstığın tepesine kaydırma tekniği sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi tekrar çoğaltmamıza devam ediyoruz. Kapalı bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Bakın fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Aşağıya bir fıstık yapıyorum. Bir ileriye bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi bir tane daha üçlü fıstık yapıyoruz.
Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Sonda yine ikili fıstığımızı yapıyoruz hanımlar. İkisini bir kapattım. Araya iki zincir çekip devam ediyoruz. Bakın hanımlar, bir tane fıstıkla başladık. Daha sonra bir, iki, şimdi bir, iki, üç, üç tane yatay fıstığımız oldu. Bu şekilde çoğaltma tekniğini kullanarak yatay fıstık sayımız dört tane oluncaya kadar devam edelim hanımlar. Tekrar buluşalım. Yani bu sırayı bitirdikten sonra bir sıra daha örelim. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bakın sizinle şurada bırakmıştık. Ben bir sıra daha ördüm. Bakın yatay fıstık sayımız bir, iki, üç, dört. dört tane oldu. iki zincir çektim. Sıradaki fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim. iki zincir çektim ve ipimi kopardım. Beyaz iple işimiz bitti hanımlar. Şimdi hemen ipimi şöyle bir temizleyeyim. Şimdi diğer renkli ipimi alıyorum. Bir kilit zinciri oluşturdum. Herhangi bir dilimden başlayabiliriz. Bakın fıstığın tepesine sabitliyorum. Buraya bir tane kapalı fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Bakın. Şimdi ikisini birlikte kapattım. Zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi aldım. Sıradaki yuvaya yine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar kapattığım fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Bakın. Şimdi tekrar devam ediyorum. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Zincir çekmiyoruz. Geçişlerde birinci fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bakın fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Sıradaki yuvaya tekrar aynı şekilde kapalı bir fıstık yapıyorum.
Bir zincir çektim. Fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Şimdi ikisini birlikte kapattım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın ki tam köşeye geldim. Buraya da yine aynı şekilde kapalı bir fıstık yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Zincir çekmeden bakın hemen zincirin karşısındaki fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Yaptım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Ve ikisini bir kapattım. Bakın hanımlar, dilimimizin üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, beş tane turuncu tomurcuğumuz var. Hemen karşı dilime geçerken sıfır zincirle geçiyoruz hanımlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Bakın hemen sıradaki fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim. İki zincir çektim, ipimi kopardım. Siz isterseniz ipinizi koparmadan da devam edebilirsiniz. Şimdi hanımlar yeşil ipimi alıyorum. Bir kilit zincirimi oluşturdum. Bakın herhangi bir noktadan ipi kopardığımız yerden başlamayalım arkadaşlar. Herhangi bir yerden şöyle ipimizi sabitleyelim. Bakın iki tomurcuğun arasına ipimi sabitledim. İpimi uzattım. Buraya hemen bir kapalı fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Şimdi ikisini birlikte kapattım. Araya bir zincir çektim. Bakın sıradaki iki fıstığın arasına geçtim. Buraya yine kapalı bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar kapattım fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık.
Bir zincir çektim. Bakın yine iki tomurcuğun arasına gelerek buraya yine bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Ve ikisini bir kapattım. Araya bir zincir çektim. Tekrar devam ediyorum. Bakın hanımlar, bu şekilde. Bu sırayı da sıra sonuna kadar tamamlayalım. Daha sonra tekrar turuncu ipimizle yine aynı şekilde örmeye devam edelim. Şimdi ben modelimi biraz çoğaltayım hanımlar. Tekrar buluşalım. Kenar tığlamasını ve ortadaki süslemesini birlikte yapalım. Evet hanımlar, ben modelimi biraz çoğalttım. Sizlerle şurada bırakmıştık. Şu ikinci sırada bırakmıştık. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç, üç tane turuncuyla yapmışım. üç tane de yeşil iple yapmışım. Toplamda iki, dört, altı sıra yapmışım. Şimdi kenar tığlamamıza geçelim. Ben biraz yaptım. Geri kalanı da birlikte yapalım. Şimdi tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın arada çektiğimiz, bu arada hanımlar eğer kasma oluyorsa geçişlerde bakın ben de ikişer tane zincir çektim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tığımın üzerine ipimi aldım. Zincir yuvasına trabzan yapıyorum. Toplamda on tane trabzanımı yaptım. Zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın sıradaki yuvaya geçtim. Tekrar buraya da on tane trabzan yapıyoruz hanımlar.
on tane trabzanı tamamladım. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Sıradaki zincir yuvasına geçtim. Buraya da on tane trabzanımı yapıyorum. Evet, on tane trabzan tamamladık. Bakın sıradaki trabzanın ilk trabzan tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim. İki zincir çekip ipimi kopardım. İpimizi kopardık. Hemen ipimi gizliyorum. Daha sonra fazlalığını temizleyeceğim. Bakın hanımlar, modelimizin kenar tığlamasını da bitirdik. Şimdi ortasını süslemek için bir tane papatya yapalım hanımlar. altı tane zincirimi çektim. İlk zincire gelerek kaydırma tekniğiyle bakın bir tane halka oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Halkanın içerisine bir trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim. Tekrar halkanın içerisine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar halkanın içerisine trabzan yaptım. Bu şekilde halkamızın içerisine on iki tane, arasında bir tane zincir olmak üzere trabzanla dolduralım hanımlar. on birinci kutucuğu yaptım. on ikinci kutucukta bir zincir çektim. Bakın sıradaki ilk yaptığımız zincir yuvasına kaydırma tekniğiyle geçtim. Toplamda on iki tane kutucuğumuz oldu. Şimdi ipimi uzattım. Buraya altı batımlı bir fıstık yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yanındaki kutucuğa geçerek buraya da yine altı batımlı bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın hemen fıstığın dibindeki trabzana bu şekilde ters batarak buraya kaydırma tekniğiyle sabitliyorum.
Hemen bakın sıradaki kutucuğa bir trabzanla geçtim. Tekrar bu kutucuğun içerisine altı batımlı bir fıstık yapıyorum. Yanındaki kutucuğa geçerek buraya da altı batımlı bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Tekrar üç tane zincir çektim. Bakın yine trabzana bu şekilde ters battım. Ve kaydırma tekniğiyle sabitledim. Kutucuğun içerisine bir trabzan yaptım. Aynı şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gelelim. Evet hanımlar, bakın çiçeğimi tamamladım. Şimdi ortası için şöyle ipimi biraz uzun bırakıyorum bağlayabilmek için. Bir kilit zinciri oluşturdum. İki tane zincir, toplamda üç tane zincir çektim. İpimi uzattım. Ortadaki zincirin içerisine yedi batımlı bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim. İpimi biraz uzun bırakıyorum ve ipimi kopardım. Böylece tekli bir fıstığımızı yaptık. Şimdi çiçeğimizin tam orta kısmına karşılıklı iplerimizi arkaya doğru alarak sabitleyelim. Bakın çiçeğimiz hazır. Şimdi bunu modelimizin, lifimizin tam orta kısmına sabitleyebilmemiz için bu şekilde karşılıklı iplerimizi geriye doğru alıyoruz. Şimdi buraya iki tane sıkılaşsın diye düğüm atıyorum. Daha sonra fazla ipleri keseceğim hanımlar. Şimdi modelimizi çevirelim. Bakın muhteşem bir lif ortaya çıktı. Bakın hanımlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde, gayet kullanışlı, gayet güzel. Renkleri de uyumlu oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.